Herkese merhaba. Bugün yengeç oyununu oynayacağız. Online ücretsiz bir oyun. Steam'de bulabilirsiniz. Kral yengeç olarak başlayalım. Amacımız büyüyerek diğer yengeçleri öldüre öldüre büyümek ve birinci olmak. Çift para 4. Tamam, XP başla. Kral modundayız. Buradan direkt bir sandıkları açalım abi. Silah belki düşer. Kaç. Bak bak bak. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç. Kaç, öldürecek. Lan mal, kaçsana. Ha, hele şükür. Oha, hala geliyor. Oğlum bırak peşime. Şunları şu an öldüremem. Biraz daha büyümeye ihtiyacım var. Gel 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 gel. Şöyle hafif gel gel. Of, bıçak. Dal al. Dal al dal al dal al. Sen kaşındın abi, sen kaşındın. Ben seni öldürmeyecektim. Hadi güle güle. Etlerini ye ye büyüyoruz. Şurada bir şey var. Ah, buna sen de Gues gel. Tamam. Kral dostu sanatı bitti. Tamam, devam edelim. Güzel bir silah bulmam lazım. Oo, Giant var orada. Kaç. Bunun elinde bıçak var. Şunu da bir indirelim. Sen küçük küçük gel buraya. İkisini de alırız rahat. Bunlar normal NPC botları. Bunları ye ye büyüyoruz. Yok yok, sen şuralarda şu an biraz büyümemiz lazım. Şimdi abi millet tam böyle savaşırken gizlice yanaşıp tam ölmek üzere olanlara vuracağız, kaçıracağız abi. Gizli bir şey almaya çalışacağız. Fight almaya çalışacağız. Hiç böyle gidip büyümekle uğraşmayacağız. Ha bak, bunlar saldırıyor birbirlerine. İkisinde canı az, gel buraya. Senin canın azaldı. Seni şöyle bir yiyelim. Büyüdük. Fight kovalıyoruz abi. Ha. Burada savaşanlar var. Oraya yanaşmayalım. Canı düşüyor. Ha, bıçağı almadı. Ben alayım şunu. Tut, oğlum. Ha bak, dalan var. Saldır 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 saldır. Böyle gizlice saldıran kim var? En büyüklere saldıracağız. Bu ne lan? Çok büyük. Çok büyük. <laughs> Çok büyük. Savaşmıyorlar. Kaç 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 kaç. Çifteli silah var onda. Böyle iki kişinin bir fight'ı. Keşke geriden bakabilsem. Üf. Böyle biraz gezeyim. Bakalım ne yapıyorlar millet. Bir fight yapan var mı? Şurada var. Yanaş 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 yanaş. Burada bir fight dönüyor.
Ah, şurada bir fight dönüyor güzel. Hadi hadi gizlice hadi öldür. Onlar beni öldürdü. Olmuyor. Tekrar dene. Durmak yok. Tekrar. Küçük büçük demeyeceğiz, bize dalacağız arada. Gel buraya. Kaç. Kaç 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 kaç. Şunu al abi. Şunlarla da aldırırız. Var mı? Bak orada birilerini yakıyorlar. Kemal sinsi bir atış yapıyor. Vur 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 vur. Kaç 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 kaç. Aradan indiriyordu bizi. Kontine devam. Quest git başımdan. 450. Adamlar 47.000. <laughs> Şunları bir inceden temizleyeyim. Ondan bunlar da öldürecek beni. Kaç. Gizlice savaşan yok mu? Gel lan buraya. <laughs> Boşa gitti vallahi. O yarısı boşa gitti. Şurada gizli bir fight dönüyor. Allah kaç. Bari tam öldür şunu. Burada şöyle hafiften savaşan olsa izler. Oo, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Burada savaş yapan yok. Burada var. Aa, ben bunu ne zaman daldım? Kaç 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 kaç, bizi öldürecek Ray. Ray bırak peşimi. Mario yardım et. Ah. Saldır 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 saldır. Kaç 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 kaç. Luan güle güle. Yürü yürü yürü, peşimde. Luan yürü git. Şunu bir indirelim. Burada bir savaş dönüyor. Gizlice şuradan akarız abi. Hadi gel. Pürüz kaç. Kaç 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 kaç. Pürüz aldı. Kaç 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 kaç. Yedik. Lan kaç. Kaç. Kaç.
Büyük bir fight dönüyor. Dur dur, azalsınlar canlarını. Hadi. Dal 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 dal, biz de dal. Aradan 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 biz de alıyoruz. Kaç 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 kaç. Ah. Çok da güzeldi be. Uzaklaşalım biraz. Bart'ı öldüremem. Kaç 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 kaç. Bart mahveder bizi. Hop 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 hop. Fight var ama saldıran hala canları azalmıyor. Saldırabilirim. Saldır Kemal. Saldır ikisine de. Kaç. Ya var. Pürüzlü biri var. Pürüzlü biri var. Kaç. Takoz yemeği yapacak bize. Kaç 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 kaç. Kaç. Buralarda savaşan yok mu ya? Aa şurada oğlum. Delirmiş bir tane akrep var. Yanaşma yanaşma. Kaç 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 kaç. Büyük akrep o. Bu savaş. Sen oraya vur, ben sana vurayım. Güzel fikir. İkisine de bir daldır saldır. Canları azaldı. <laughs> İnşallah Allah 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 Allah. Saldır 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 saldır, şuna saldır. İşte. Burada da bir savaşanlar. Yok yok yok, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Onlar buraya. Buraya. Oraya yanaşma. Böyle savaşan. Ha şurada bir savaşanlar var. Büyük fight dönüyor orada. Saldır saldır saldır. İşte bu. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
İşte bu. Arada şurada savaşanlar var mı? Ona vurma. <laughs> Ona vurma. Ona gücümüz yetmez. İnsi Kemal. Kaç kaç kaç. Geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Şurada kavga var. Saldır. Vur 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 vur. Hadi işte güle güle. Kaç şuradan. Şunu al. Her ihtimale karşı. Şurada ikili üçlü eller var. <laughs> Tokat vuruyor. Gizli bir yerde var mı? Yok şu an. Tamam. Oradan yırtabildim. Şunu bir alalım. Ne var işte. İki tane. Alev kullanan var. Alev kullanan var. Alev. Pürüz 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 pürüz. Bırak onu, pürüze git, pürüze. Tamam, pürüzden de iyi gittik. Bunu indir. Bunu indir. Böyle büyüklere doğru gidelim. Gel bakalım şuraya H, J, M, J, M, J. Ben bir güle güle. Kaçtı çakal. Uzaklaş. Uzaklaş. Ha, şu yuvadan, buralardan bir şeyler buluruz belki. Game Boy işime yaramaz. Gel şuradan. Var mı şöyle gizliden saldıran? Bunları küçük bir yiyelim arada. Gues gel lan buraya. Küçükler her <laughs> zaman büyük, büyükler her zaman küçükleri ezer. Kural budur, üzgünüm. Coca-Cola. İçelim. Enerjimiz artsın. Oo, iki tane en sevdiğim. Kapışan iki tane. Oo, canı az, en sevdiğim. Burada da bir kapışma var. İşte aradım. Oo, gir gir da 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 da.
Ya kaçsana abi ya. Ne dalıyorsun ya? Ah. Continue'de başla. Şunu al. İyi. Şunu da bir al. Belki şuradan güzel bir şey verir. Şurada bir savaş var abi. Savaşa dal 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 dal. Çabuk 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 çabuk. Tamam. Kaç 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 kaç. Tamam. Ölüyorduk vallahi adam. Bak şurada bir fight dönüyor gizli. Burada. Of, orada bir elektrikli adamlar var. Kay. Kaydır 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 kaydır. Tamam. Tamam, biraz daha büyüdük. Kaç. Şunu da bir öldür. Silah bulmam lazım. Şunu bir indir. Şunu indir çabuk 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 çabuk. Biri halletmiş sağ olsun. O şunu da al eline kalkanına. Gel gel gel. Sen de gel buraya. İşte bu. Kutu mu var orada? Yok. Topla topla topla. Güzel. Şurada bir kavga dönüyor. Şu fight'ın arasından işte. Buralarda bir kavga var. Şurayı da bir indir. Oğlum hepsi bana dalmaya başladı. Oraya dalma. Oraya dalma. Bıçaklı var. Uzaklaş yavaş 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 yavaş. Buradan. Fight yapan kim var? Şuna bir gir. Belki bir şey verir. Saldır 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 saldır. Saldır saldır saldır. Sinsi oynayacaksın abi bu elde. Aa, şunu da bir al şunu. Al eline. Ha, var mı kapışan? Sesleri geliyor ama kendileri gözükmüyorlar. İlk kez bu kadar büyüyorum. O 7 numaraya kadar yükselmişim.
Sen de gel küçük. Küçücüğüm gel buraya. Buna da gitme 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 indirir. Ha şunları bindir. İndir indir indir. Hiç böyle uğraşma. Hadi güle güle. Bunlara yanaşma. Sesi girin lan. Ben varken size mi aldı ya kutu açmak? Oraya yanaşma. Şu küçükleri bindir. Kaç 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 kaç. Dal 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 dal. Kavga devam ediyor. Bekle. Oo sen gittin. Heh. Gel buraya ikisini birden. Tamam. Şunu da bindirelim. Tamam. Şöyle bir gezelim bakalım. Büyük var mı da alabileceğim? Tamam. Bıçaklı gel buraya. Ha. Elindeki bıçağı alalım. Tamam. Bıçak daha iyi vuruyor oğlum. Bıçağı var sen bana. Burada güzel bir fight döndü. Başka şuralara bir bakalım. Alalım toplayalım. Al. Saldıran. Şurada bir savaş. Saldır saldır saldır. Kaçırdık. İyi ben alırım bunu. Tamam. Başka var mı şurada? Yük. Burada iki kişinin şu canını az. Çabuk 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 çabuk. Kaç kaç kaç, vallahi öldürecek. Bir ikisini de alalım. Gel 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 gel. Sen de gel. S S S S S güle güle. Bunu al.
Gitme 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 gitme. Şunu öldürebiliriz. Şu kolay. Başka bir canım var. İkisini bindirelim arada. Hadi güle güle. Başka şurada fight, şuraya yanaşma. Sen gel, seni indiririz. Rahat indiririz seni. Canı az olanlar. Gel buraya, canını al seni de. Sen de gel. Seni de indirelim küçükten. Şu ikisi al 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 al. Çabuk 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 çabuk. 4 numara. Hayır, hadi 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 hadi, öldür öldür öldür. Hayır. Kaç. Öldüm zannettim yemin ederim. Hadi, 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 hadi. İşte bu. GT. Bunu da bindirelim, gel buraya. Şunları da şu. Hadi hadi. Kaç. Hadi. Sen de güle güle. Bunu da bir al. 4 numaraya yükseldim yine. Düştüm yani. 3'te değil miydim ben? Aynen. Etrafa bakalım. Şöyle o can doldu onun, gitti o. Ona dalamam. Dur dur dur, şuraya şuraya çık, şuraya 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 çık. Kim vurdu bana? Fena vurdu kim vurduysa. Hayır. Ah.